Cumhurbaşkanı Bakara suresinden ayet okuyor. Ey müminler, açlığa, sefalete, yokluğa dayanın ki Allah sizi sevsin. Peki Beştepe'de Cumhurbaşkanı bin çeşit yemek yer. Onları sevmiyor mu Allah? Hani Nas varken, Nas suresi varken sana neydi, bana neydi? Ne oldu Nas suresi? Kenarı mı atıldı? Faiz çıktı yüzde altmış beşe. iki bin on dokuzda dedi ki ya İmamoğlu ya Sisi. Sisi'yle kardeş oldu. Netanyahu'ya ne dedi? Asla dedi. Gazze Gazze değil, kendi gemileri Gazze'ye gidiyor. Ya bunlara Allah aşkına oy vermeyin bak. Allah aşkına bunlara oy vermeyin. Bunlar tehlikedir. Bak bunlar tehlikedir. Bak bunlar temiz adam olsaydı Erbakan bunları met ederdi. Bak Erbakan ne dedi? Ajandır dedi bak. Ya artık bittik bittik. Hani bak düneyine kadar Allah bana bu canı vermiş, verdiği sürece İsveç NATO'ya giremezdi. Ne oldu da NATO'ya girdin? F otuz beşlerin fabrikası buradaydı. Her sene dört yüz milyar dolar kazanıyordun. yüz elli tane F otuz beş de senin idi. Hem dört yüz elli trilyonun gitti, hem F otuz beşler gitti. Rusya'ya yattın, Rusya'dan trilyonları verdin, füze getirdin, çürüyor. Yine Amerika'ya döndün. Bu ülkenin, bu AK Parti'den, bu M H P'den bir an önce kurtarması lazım.